Arkadaşlar tekrar merhaba. Uzun zamandır e, video atamıyorum birazcık işlerimizin yoğunluğundan kaynaklı olarak. Ve ama yakın e, işçiliklerin yakın olduğu aralıklarla video atmaya çalışacağım. E, bugün ne yaptım? Bugün e, banyo kısmının arka kapağını monte ettim. Tamamen arkaya kapalı oldu. Yani şurada e, olan kısım banyo olacak. Diyeceksiniz ki bu ters değil mi? Evet ters. E, bütün bilinenlere ters belki de. Ama e, daha önceden ben Almanya'da bir video e, izlemişim. Alman e, karavan firmasının videosunu fuarda sergiliyorlardı aracı. Böyle e, buraya değil de on beş metreküp aracın sol tarafına yapmışlardı. Şuradaydı banyo. Gayet de hoş durmuştu. Tabii on üç metreküpte ne kadar büyük olur o tartışılır. Oluyor mu? Bittiğinde bunu hepimiz şahit olacağız. Ben deniyorum, zannedersem olacak. Yani ölçüler filan tamamen programıma uygun gidiyor. Ee, başka YouTube'dan da videolar izliyorum. Değişik videolar oluyor. Bunlar ilham da katıyor. İnsanlar da gayet başarılı şeyler yapıyorlar. Burada görünen şey ise bu yatağın altı. Yatağın altı nereye gelecek? Banyonun hemen şu kısmına gelecek. Şuradaki kısma gelecek. Yerden yüksekliği falan iyi. Depo payım gayet iyi. yüz elliye yüz on yedi santimlik bir e, bir elliye yüz on yedi santimlik bir yatak olacak. Şey, yatak altı olacak. Yatak da hemen hemen o kadar oluyor. Ee, bunlar ise burada bunlar çam, dörde dört çamları boyadım. Ee, bir metre on yedi santim bunların boyları. bir metre on yedi santimde buradaki yatak altı ızgara geliyor. Hani ızgarayı bu şekilde punchlarla delerek yaptım. Gayet de havalanacağına inanıyorum yatağın altının. Burada e, elektrik santralinin olacağı hem de taburesi. Burada küçük görünüyor ama gayet de büyük aslında bakarsanız. İki kişinin oturabileceği bir şey bu. Onun hemen karşılığı olan koltuk diyeceğim buna. Ee, şuradaki pencere kısmı burada kapak olacak. Yukarıya doğru açılacak. Şu üstteki boşluğu ise yine bir kapakla kapatacağım. Parmakla açılacak. Bunun üzerinde takla atan bir sistem olacak ve yatağa dönüşecek. Yani onu o kesinlikle olabilecek bir şey. Gayet de Kendimden eminim bu konuda. Yapabileceğime de eminim. Burada tekrar çıtalar. Dediğim gibi bu elektrik ve e, diğer koltuk kısmının kapakları burada. Tabii bunların e, üzerlerine ızgaralar yapacağım. Yani öyle şey olmayacak. Ahşaptan çok güzel ızgaralarım var. Onları monte edeceğim. Tavanla aynı renk olacak yine. Tabii ki böyle ezberden anlatıyorum da olacağına inanıyorum yani. Diğer tarafta arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Ben banyonun su geçirmezliğini sağlayabilmek için Almanların üretmiş olduğu bir boya buldum. Bunu da önerildi bana. Hani e, aslında dış cephe boyasıymış bu, fakat boyandığı zaman ahşapta kullanılıyor. Boyandığı zaman su geçirmiyor. Tabii ki banyonun içine, bütün araçta ben e, bu boyayı kullandım. O kadar güzel ki saten gibi duruyor. Yani eliniz dokunduğunuzda böyle müthiş bir kayganlık diyeyim, mat. Bundan öncesinde de ha, bu, bu boyayı kullan önerir miyim? Denemem gerekiyor. Şöyle bir şey yaptım. Küçük bir su havuzu yaptım ahşaptan, kontradan. E, bu boyayla boyadım. Daha sonra içine suyu doldurdum. E, altı yedi gün, yedi gün beklettim. O su hiçbir şekilde sızma da yapmadı. Boya da hiç bundan etkilenmedi. E tabii ki üzerine hareketli zemin diyeceksiniz. İşte oynar zıplar bu. E, çatlaklar oluşacaktır. Değil, esnek bir boya. Öyle de bir enteresanlığı var. E, daha önceki bu videoları atamadım. Çünkü kısa kısa zamanlarda bunları yapabildim. İşten zaman bulduğumda, daha vücut fiziğim yerinde olduğunda, yorgun olmadığımda bunları yaptım. E, camları yaptım. Camlar e, hem perde hem de e, sineklik olabilme özelliğini taşıyan karavan camları bunlar. Bu yatağın üzerindeki e, cam, bunun ölçülerini tamamen tek tek ayrıyeten bir video yapacağım. O videoda ölçülendirmeleri de vereceğim. Hani şimdi ezberden oluyor. İşte bunu indir, indirildiğinde klasik biliyorsunuz perde oluyor. Aşağıdakini yukarıya kaldırdığınızda ise e, sineklik oluyor. Şimdi biraz aydınlatayım şurayı. En sıkıntı yaşayacağım şeylerden birisi ve korktuğum şeylerden bir tanesi şu.
Korkmuyorum da hani yapımı zor olacak. Çünkü çok ilkel bir makine yaptım. kırk beş derece kesim yapabiliyor, doksan derece kesim yapabiliyor. Şuradaki boşlukları e, çıtayla dolduracağım. Yani bir çıta keseceğim buraya, dört santimlik bir çıta. O dört santimlik çıta bunun kahverengi olarak etrafında dönecek. Yine tavanın renginde yapmayı düşünüyorum. Yani kahverengi, e, Osmanlı cevizi diyorlar. Güzel bir renk, çok seviyorum. Şöyle de göstereyim hemen. Bayılıyorum bu renge yani. Böyle baktıkça da cidden içim açılıyor. O kadar güzel, hoşuma giden bir boya oldu. Dolapları yaptım. Dolapları yaptıktan sonra şuraya yapıp yapmamakta tereddütlü kalmış. Tereddütte kalmıştım. Burada bir dolap daha yapayım mı diye ya da böyle bir kesme. Şuraya kesme. Üzerine böyle güzel tornada çekip ahşapları monte edip böyle güzel bir raf yapayım diyorum oraya. Ama dolap yapmak daha mantıklı geldi bana. Belki biraz küçük olacak ama yine saklamam gerekenleri saklayacağım. Şeyde ise bagaj, aracın bagaj kısmının üstünde e, burayı değerlendirdim. Kapağını yaptım bunun. Boyasını filan yaptım. Yalnızca kilit sistemini monte edeceğim bunun. Ee, burada küçük bir niş var. Diğer kapı kısmına gelince ise kapı kısmında buraya boydan boya mutfağın üstü olacak burası tabii ki. Boydan boya buraya şey yapmayı düşünüyorum. Şuraya kadar olan kısmını e, o bu metalin çirkinliğini kapatmak istiyorum. Şurada bayağı bir çirkin görünüyor. Bir de şuradaki halka burada görünsün istemiyorum. Yani biraz böyle araç özelliğini yitirsin. Hani ev gibi olsun istiyorum ya kısacası. Olacak da. Yapacağım yapacağım. Ondan sonra burada ölçülendirdim. Ben şöyle bir şey yaptım. Hani giriş kısmını işte ölçtüm. Bir insanın rahat girebileceği, hani doksan kiloluk bir insan bile rahat girebileceği bir kapı girişi bıraktım buraya. Bunları bantladım. Öyle ölçülendirdim. Sonra şurada mutfak kısmı var. Mutfak buradan böyle geliyor. Mutfak değil. Bu ocağın olduğu kısım. Şuraya ocağı koyacağım. Yani tabii ki üzerinin malzemeleri birleşecek. Burada bant çektim yine. Şuraya kadar geliyor. Mutfak burada bitiyor. Ocak kısmı. Burada gaz tüpünün filan bağlanması vesairesi var. Diğer tarafta süper kısım. Bayıldım buna. Bayıldım, bayıldım. Yani yüz on beş santime yetmiş beş santim burada banyo var. Ha, imkanı var mı? Evet arkadaşlar var. Bunun ee, Sebebi şu, normalde bu ölçüde olması imkansız. Yani aynı ölçüyü başka bir karavan yapan bir firmaya verildiğinde onlar şunu yapıyorlar. Şöyle göstereyim ben hemen bunu. Şurada e, şey var, banyonun girintisi var. Yani bu banyonun girintisi demeyeyim. Şu kiriş. Normalde bunun, daha doğrusu şöyle hemen başka bir yerde göstereceğim. Daha iyi anlatabileceğim orada. Burada biraz karanlık oldu. Evet. Burası. Şimdi normalde insanlar ne yapıyorlar? Buraya bir karkas atıyorlar. Karkasın üzerinde kontrayla kaplayıp geçiyorlar. Hayır. Burada kazanılan kısım şurası. Yani diyeceksiniz e, çok işçilik. Evet abi, çok işçilik ama dokuz santim burada bir girinti oluşuyor. Yani bu yatak yatak içinde geçerli. Bakın gölgesi düşüyor yani. Şurası dokuz santim. dokuz santim geliyor. Bunun içinde ezomerik kauçuk var. Yani yine izolasyon var içinde. İzolasyon yok değil. Çıplak şaseye yapıştırmadım. Ee, burada artı karşılığını kaldırdığımda on sekiz santim araç genişliyor. Şaka gibi. Evet evet on sekiz santim genişliyor. Ondan sonra da tabii ki döşemesini yapıp geçiyorum. Hani diyeceksin evet izolasyon on dokuz milimetre e, ezomerik kauçuk yeter mi? Evet, ve baston varsa kışın eksi on derecede yeteceğini düşünüyorum ben. Hani çünkü no, e, havalar serinledi. Aracın içine girip e, kaloriferi açtığımda aracın kendi kaloriferi burayı ısıtıyor. O kadar mı? Gerçekten o kadar. Ama tavan ve taban izolasyonunu gayet iyi yaptım ben. Ya da iyi yaptığımı düşünüyorum. Tabanda çünkü şey de var. E, taş yünü de var. Tabanı e, marin kontradan yaptım. Halen aletlerim falan böyle dağınık duruyor ama atölyenin içinden çıkarıp atölyenin içine geri soktuğum aletler de var. Böyle e, video atamıyorum. Çünkü çok kısa kısa işler yapıyorum. Yani bir gün çıkıyorum dolabın iki tanesini takıyorum. Bir gün çıkıyorum bu iki tanesini takıyorum. Bunları da hepsini birbirinden bağımsız yaptım. Belki birisini gelecekte sökmem gerekir. Başka bir şey yaparım. Yani öyle biraz böyle farklı düşünüyorum. Bu banyonun duvarı, yatak kısmı da buraya gelecek. Yatak kısmı burada olacak. Burada gördüğünüz her şeyin yükseltisi bu saca basıyor. Kendi aracın sacına basıyor. dörde dört yükseltiler var burada. on santimdir her bir tanesi. Biraz daha bagajı yükseltmek için yaptım. Karşılığında da dayama yaptım. Tabii ki bu on sekiz milim kontra bu.
Buna dayamayı yaptım. Altından bunlar desteklenecek. Yani iş bittiğinde bunların e, ızgaraları atılacak. Izgaraları atıldıktan sonra oradaki malzeme buraya konacak ve ön taraf başlayacak. Yani koltukların üstünden bu aracın üstüne yatak nasıl yapılır? Çok güzel de yapılır. Çok güzel de olacak. E, gerçekten hani zorlanırım filan diyordum. Yapamam diyemedim, demedim ama zorlanacağımı düşünüyordum. Ben yalnızca zaman olarak zorlanıyorum. Yoksa zamanım olsa hani gündüz çalışabilsem, gündüz çalışmasıyla gece çalışması çok farklı. Öyle gece yavaş yavaş da çalışıyorum. Burada lambam da gayet güzel. Stüdyo lambası gibi devasa bir lambam var. Aydınlığı çok güzel. Milimetrik kesimler yapabiliyorum. Hata yapmıyorum. Yapmamaya çalışıyorum. Hatalar tabii ki yapıyorum. Yani hatasız bir iş olmuyor da. Ama e, olay bundan ibaret. Daha burada banyonun çıkmaları yapılacak. Şuraya cep yapılacak. E, burada e, hemen şurada elektrik sistemi var. Gele, bu elektrik sistemini çektim. Fakat e, şofbeni bağlamadım. Şuraya şofbeni bağlayacağım. Şofbenlik yer var burada. Tabii bu ekonomiyle de biraz alakalı. Hani çok ben bu işe para da ayırmak istemiyorum. Nedir? Bu hafta çalışacağım şey e, camları çalışacaksam camlara göre malzemeyi çıkarıyorum, koyuyorum. E, Bütçe, belli bir bütçe ayırdım. Çünkü bu benim hobim ve çok özel işim. Hani diğer masraflarımdan kısmak istemiyorum. Sosyalliğimden kısmak istemiyorum. O yüzden de yavaş yavaş yapıyorum. Yani şofbenin şu anda gerekli olduğuna inanmıyorum. Çünkü farklı bir ısınma sistemiyle de ısınır. İçinde hani yola çıktığımda yine banyomu yapabileceğim bir durum yaratacağım içinde. Tabii şofben olmayacak. Bu şofben daha sonraki zamanlarda. Belki de yarın, belki de öbürsü gün ama olacak. on üç metreküp araca bindiğinizde on yedi metreküp olmasa da on beş metreküpün rahatlığını yaşayacağız arkadaşlar bu araçta. Burada kör bir cam var. O cama da yine şey taktım. Perde taktım. Burayı açmak istemedim. O da bitti. Yani işte bir tek çerçeveleri kaldı. Ya arkadaşlar birçok şeyini yaptım. Yukarıda e, depoya kaldırıyorum. Küçük küçük çalışıyorum. Hani günlük mesela bir saat, bir buçuk saat zaman ayırdığım işler de var.
Öyle. Yine e, videolarımın devamı gelecek. Gerçekten inanılmaz iyi hissediyorum kendimi. Daha rahat hissediyorum. Biteceğine de böyle az zaman kaldı. Umarım hep beraber göreceğiz bunu. Herkese iyi akşamlar.